Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir bölümde karşınızdayız. Tablet düzeldi arkadaşlar. Sonunda be, çok korkmuştum ha. Bu Tab üçün ekranına da baya para verebiliyoruz arkadaşlar. Videoyu tabletten çektiğim için video arkadaşlar. Tab üç bunun ekranı pahalı biraz, ondan yani. Çok şükür kurtulduk. Şimdi iskeletleri kullansak mı ki? Ha, bu bunun yerine iskelet mi kullansak? Oo, şimdi burada dur bakayım. E şimdi şu an sandığımız yok. Video hazırlamıştım arkadaşlar. Tablette ekran dokununca ekran olduğu için atamadım. Aslında atacaktım, atmadım. Clash Royale kutu açılımıydı. Kutu açılım bölümleri yapacağım. Bayağı bir kutum biriksin. Açmayacağım buradaki çıkan kutuları. Kutu açılma bölümü yapacağım en son. Her gün bir tane kutu açacağız. Saat bekleyeceğim arkadaşlar. Kaç saat olursa. Öyle bir şey yapmayı düşünüyorum. Hadi yenelim bakayım. Alev top fırlatmak istiyorum şuna. dört döverim bu arada. Clash Royale'in birinci bölümü. Bir de Clash Royale'in ilk bölümü. Eyvah. Eyvah. Gitti kule. Kule gitti. Oyunu daha yeni çözüyoruz. Yenilirse kusura bakmayın yani. Kaç anda yenilebiliriz yani. Ha, oyunu gerçekten yeni öğrendiğim için hani pek bir şey bilmiyorum. En azından bildiğim kadar oynayacağım size de çok bir şey bilmiyorum yani. Oh. Şu kuleyi alalım. Az kalmış. Şu devi salalım şuraya. Güzel bir tane dev salalım şuraya. Bu arada size klonumu göstereceğim. Clash Royale'de gelirseniz çok sevinirim arkadaşlar. Arkadaşımın kurduğu klan. Al lan al sen bunu da şövalyeyle sataş. Ha. Tamam, yıktık orayı biz. Yıktık orayı. Hayır şövalye. Hayır sen buraya. Tam onu. Sen direkt deve yardıma. Heh tamam. Helal be. Helal, aldık burayı da. Bir, bir tane daha iksir de olsun cadı alalım. Bir tane daha. Oh oh oh. Sağlam. Şu deve hemen, deve hemen sık. Çok hasar almasın bizim bina. Oo, bunun daha çok hasarı var. Daha çok hasarı var. Dur şimdi. Hayır. Ölüm yaptım. Ölüm yaptım ya. Yanlış yere şey atılır mı ya? Biz buraya alacağız. Hemen yardımcı koy. Çünkü hemen dalıyorlar abi. Hemen o da birlik atacak şimdi.
Hemen Walking abi. Hemen direkt Walking. Yıkacağız ki biz köy binayı. Biz köy bina yıktık abi. Biz köy binayı yıkarız dedim. Sandığımızı da aldık arkadaşlar. Sandık açılım bölümüne özel yani. Ay, hiç açmayacağım abi. Ha, süresini başlatacağım ama açmayacağım. Süresinden sonra aç açacağım o zaman. Ayrı videoda hepsini açarız. <clears throat> Evet. Bakın şimdi klanımı göstereyim. Kemik kırıcılar. Mehmet Salih Tüysüz diye biri lider. <clears throat> Benim okuldan arkadaşım, bu klana gelmeniz tavsiye olunur arkadaşlar. Mehmet Salih ile bir savaş yaptık. Hep üç sıfır yeniyor bizi. üç sıfır yenip durdu ya. beş tanesinde de üç sıfır yendi. Bak bir tane bu başkasıyla yapmış. Ama bak ben havalı benim isim oyunda. Şimdi üç sıfır burada. üç sıfır burada. üç sıfır burada ne olacak? Benim halim ne olacak? üç sıfır da burada. Yani çattı bana ya Clash Royale'de. Gelin size klana. Şey Ömer Oyundan aboneliğimden geldiğim diyelim. Savaş yapalım sizlerle de. dört de verim daha. Daha yeni başladık oyuna, dört de veririz. Birinciye bakıyorum, oyuncusun on iki level mi ne yani şimdi? Bu oyunda çok zor level kasılıyor ya. Ama çok çabuk adam geliyor. dört levelde mini Pekka var. Normal Pekka da açılacak yakında. Clash Royale güzel bir oyun aslında ya. Ya sevmeyen vardır aslında. Clash of Clans'ın yerinde tutmaz da. Yine de güzel bir oyun. Baksana yani. Ama son zamanlar Clash of Clans girmiyorum ha. Bu arada. Onun videosu gelir bir ara. Barbar Kralı alamadım daha. Alsak keşke. Bunda da güzel bir şeyler açmayı umuyorum artık. Clash Royale'de Pekka falan umuda kullanıyoruz artık yani. Clash of Clans'ta nasip olmadı. Clash Royale'de kullanıyoruz Pekka'ları. Clash Royale'de kolay kasıldığı için Pekka falan. Onlara bir şey olmuyor. Hadi şunu alın. Abi alırsınız be. Kolay. Heh, tam bu, bu iskelet ya, o oku atmasaydı iskeletler devi hemen öldürüyor. Arasına doğru sıkışıyor. Da da da. Şöyle bir atalım adama. Gaza getirelim kendimizi. Şöyle sen kimsin? Bak bak. Bak bak gülüyor gülüyor şerefsiz. Gülme lan. Bak bak şimdi köy binasını alacağım. Alırsak ne yapacağım lan? Öteki adam da bizi böyle yenecekti de aldık köy binasını yani. Yani şu binayı bizim almamız lazım.
Arkadakine de zarar verdi. Şuradaki bak. Şuradaki şeye bizim almamız lazım. Kaç dakika olmuş? altı. Evet, bu savaştan sonra videoyu kapatmayı düşünüyorum da. İskeletler çok kolay şey yapıyor zaten. Köy binasını alamaz da. Bizim şimdi iki kat iksir verirken burayı bizim düşürmemiz lazım. Beraberliği getirmemiz lazım yani. İki kat iksir veriyor hazır. İki kat iksir verirken bunu bizim kullanmamız lazım şu an. Hatta Valking, Pekka, Pekka da salayım şurayı çünkü çok kalabalıklaştılar artık. Artık çok kalabalık artık artık derken yendik de yenildik de. O zaman sana böyle bir şey yapayım. Ho ho ho, ben yendim dostum. Yendim ben yendim. Yenildik ya. Ama dediğim gibi bu süresi dolunca açmayacağım bunu. Clash Royale'in birinci bölümünü çektik artık. Videoya attım açıklama videosunu. Tablet sonradan düzeldi şansım arkadaşlar. Bu arada bu videoya bir like patlaması gelirse motivasyon olurum arkadaşlar. Vlog gelir. Hadi görüşmek üzere.